2.4 milyondur. Toplam nüfusu İsveç'in 10.6 milyon civarındadır. Bu da nüfusun %24'ünü göçmenlerin oluşturduğu görülmektedir. Emeklilik yaşı 62 ile 68 yaş arasında değişir. Emekli maaşı 37.100 İsveç kronuna denk gelir. Bu da yaklaşık olarak 3319 euro civarıdır. Üçüncü ülkemiz Belçika. Belçika'nın asgari ücreti 2070 euro civarındadır. 3 odalı bir eve kirası 800 euro ile 1500 euro arasında değişir. 4 kişilik bir ailenin mutfak masrafı Belçika'da 600 ile 1000 euro arasında değişebilir. Göçmenlere bakış açıları karmaşıktır. İş gücünde pozitif olarak görürler. Uyumda da göçmenlerin %50'sinin uyumlu olduğunu, %50'sinin uyumsuz olduğunu düşünürler. Göçmen sayısı 1.2 milyon civarındadır. Toplam nüfus 12 milyondur. Bu da yaklaşık nüfusun %10'unu göçmenler oluşturur. Emekli yaşı 2025'ten itibaren 66'ya çıkacaktır. En düşük emekli maaşı da 900 eurodur. Dördüncü ülkemiz Fransa. Fransa'da asgari ücret 1430 euro civarındadır. 3 odalı bir ev kirası 800 ile 2000 euro arasında değişebiliyor oturduğun yere göre. 4 kişilik bir ailenin mutfak masrafı 600 ile 800 euro arasında. Göçmenlere bakış negatiftir. İş gücü olarak kararsız olarak düşünürler. Uyumda da negatif görürler. Göçmen sayısı 7.3 milyon civarındadır. Nüfusun %11'ini oluşturur göçmenler. Emeklilik yaşı 61.85'tir. Yaklaşık olarak 62 yaş. Ortalama olarak emeklilik maaşı belli değildir. Ama 1400 euro civarında olduğu sanılıyor.